Beril, okul koridorunda üzgün duran Mert'i fark etti. "Neden mutsuzsun Mert?" diye sordu. Mert, "Derslerim çok kötü gidiyor, başarısız olmaktan korkuyorum" diye fısıldadı. Beril gülümsedi. "Merak etme, ben sana yardım edebilirim. Birlikte çalışırsak başarırız." Okuldan sonra Beril ve Mert, Beril'in evinde ders çalışmaya başladılar. Beril ona konuları anlattı. Zorlandığı yerlerde Beril sabırla tekrar anlattı, Mert de giderek daha iyi anladı. Haftalar geçti, Mert'in ders notları yükselmeye başladı. Artık kendine daha çok güveniyordu. Öğretmen Deniz, Mert'in başarısını tebrik etti ve Beril'e de teşekkür etti. Beril, "Çalışmak çok önemli ama yardım istemek de öyle," dedi. Mert başını salladı. Artık Mert derslerinde daha iyi ve Beril'le dostlukları daha da güçlendi. Beril Meva, iyi bir dost olmanın ve sorumluluk almanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi.